Bugün seni alıp bin dokuz yüz elli dokuz yılına götürüyoruz, Erzurum'a.
Oo, bakalım nereye varacağız.
Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük matematikçilerden Cahit Arf'ın o zamanlar Atatürk Üniversitesi'nde e, yapay zeka kavramı daha böyle yeni yeni konuşulurken sorduğu müthiş bir soru var.
Evet, meşhur makalesi.
Aynen. Makine düşünebilir mi ve nasıl düşünebilir? Bu Türkiye'de konuya eğilen yani ilk akademik metinlerden biri sayılır.
Kesinlikle öyle. Çok önemli bir metin.
Zamanlaması da çok ilginç değil mi? Yani yapay zekanın resmi olarak doğduğu Dartmouth Çalıştayı bin dokuz yüz elli altı, bu makale bin dokuz yüz elli dokuz.
Evet, sadece üç yıl sonra.
Ve tam da Arthur Samuel'ın makine öğrenmesi terimini ortaya attığı yıl. Ama Arf hani bu gelişmelerden habersiz gibi duruyor.
Görünüşe göre öyle ama sorduğu sorular inanılmaz derecede paralel.
İşte o çok şaşırtıcı.
Kesinlikle. Arf için anahtar kelimeler şeydi, anlamak ve aklı selim, yani sağduyu. Onun bütün meselesi ezberden öteye gitmekti, işin özünü kavramaktı.
Hı hı.
E, bu felsefesi de makinelere bakışını şekillendirmiş doğal olarak. Daha o zamanlarda şunu sorguluyor. Makine sadece karmaşık bir taklit mi yapıyor yoksa gerçekten anlıyor mu?
Bu yıllar sonraki Çin odası argümanını falan da hatırlatıyor aslında.
Aynen öyle. Onun çok erken bir yankısı gibi adeta. Sadece kuralları uygulamak, anlamak mıdır sorusu.
Peki Arf bu anlama ve aklı selim vurgusunu nasıl somutlaştırıyor? Yani bir makinenin düşünmesi için ne gibi yetenekler gerekli ona göre?
Tam olarak ne bekliyor makineden, evet.
Gel bu eski ama hiç eskimeyen sorulara biraz daha yakından bakalım şimdi.
Bakalım.
Arf'a göre düşünmenin en basit, en gözle görülür işareti ne? Değişik etkilere değişik mukabeleler. Yani farklı girdilere farklı tepkiler verebilmek.
Evet, temel bir başlangıç noktası.
Hatta diyor ki, basit bir alarmlı saat bile, hani zile basınca susuyor ya, işte bu bile çok ilkel bir düşünme belirtisi sayılabilir.
Tabii çok temel düzeyde. Ama Arf bununla yetinmiyor tabii ki.
Elbette.
Sadece tepki vermek değil, makinelerin insanlar gibi iki temel yeteneğe daha sahip olması gerektiğini söylüyor. Birincisi mantıki hesap yapabilme, yani kurallara göre akıl yürütme, çıkarım yapma.
Hı hı.
İkincisi de benzerlikler kurabilme, yani örüntüleri tanıma, analoji yapma yeteneği. Aslında farkında olmadan e, yapay zekanın o iki ana damarını tarif ediyor.
Yani sembolik ve bağlantıcı yaklaşımları mı kastediyorsun?
Aynen öyle. Kurallara dayalı mantık ve veriden öğrenen, örüntü tanıyan yaklaşım. Hatta kendi tasarladığı mekanizmalar da var buna örnek.
Evet, o meşhur örnekleri.
Miras paylaşımı için yaptığı o lambalı devreler daha çok mantıki hesap, yani dijital mantık.
Tavuk tavşan problemini çözen bilyalı mekanizmasıysa daha analog, daha çok benzerlik kurma, örüntü yakalama işi.
Benim için ama en çarpıcı kavramı intibak kabiliyeti, yani adaptasyon.
Evet, o gerçekten çok ileri görüşlü.
Düşünsene, bin dokuz yüz elli dokuzda diyor ki Arf, bir makine sadece programlandığını yapıyorsa bu tam düşünmek sayılmaz. Asıl mesele yeni, beklenmedik durumlarla karşılaştığında çözüm üretebilmesi, uyum sağlayabilmesi.
İnanılmaz.
Bu, yani bugünkü makine öğrenmesinin neredeyse tanımı. Sistemin veriden öğrenip performansını sürekli iyileştirmesi. Tam olarak bu.
Birebir örtüşüyor. bin dokuz yüz elli dokuz için müthiş bir öngörü gerçekten.
Kesinlikle.
Ama e, Arf aynı zamanda temkinli. Yani makinaların yetenekleri konusunda bir sınırı da çiziyor.
Nerede mesela?
Özellikle işin içine estetik kararlar veya özgür irade gibi konular girince makinaların pek başarılı olamayacağını düşünüyor.
Neden peki?
Çünkü diyor ki bu alanlarda net matematiksel kurallar yok. Bir belirsizlik, bir öngörülemezlik faktörü var. Hatta şey diye bile kafa yormuş, acaba kuantum mekaniğindeki o olasılıksal yapıdan bir ipucu çıkar mı estetik yargı için diye.
Vay canına.
Ama sonra da eklemiş, bunun pratikte çok zor, belki de imkansız olacağını. Yani estetik gibi konularda makinalara pek şans vermiyor açıkçası.
Bu duruşu günümüzdeki üretken yapay zeka, yani generatif A I tartışmalarıyla ne kadar da örtüşüyor, değil mi?
Hem de nasıl?
Evet, yapay zeka şimdi şiir yazıyor, resim yapıyor, müzik besteliyor. Ama bu, Arf'ın aradığı o derinlikte bir estetik yargı mı? Yoksa sadece milyonlarca örneği analiz edip ortaya çıkardığı çok gelişmiş bir taklit mi?
İşte soru bu. Arf'ın altmış küsür yıl önceki sorusu hala masada.
Hala capcanlı.
Kesinlikle. Cahit Arf'ın o, o makalesindeki sorgulamalar, yani yapay zekanın bugünkü geldiği noktada bile bize ışık tutuyor. Onun intibak kabiliyeti dediği şey işte modern makine öğrenmesinin temeli oldu.
Evet.
Anlama konusundaki ısrarıysa günümüzdeki yapay zeka modellerinin bazen niye bir kara kutu gibi çalıştığını ve neden onların kararlarını anlamamız gerektiğini, yani açıklanabilir yapay zeka, X A I ihtiyacını bize hatırlatıyor.
Ve tabii estetik, irade gibi konulardaki o şüpheci tavrı da yapay zekanın sınırları, insan zekasının özgünlüğü, hatta bilinç gibi derin felsefi tartışmaların tam ortasında duruyor.
Belki de Arf'ın bize bıraktığı en önemli ders şu, makinalar düşünebilir mi sorusu kadar, hatta belki daha da önemli olan soru nasıl düşünebilir?
Evet, nasıl?
Yani yapay zeka bu kadar karmaşıklaşırken biz onların o düşünme biçimlerini, o karar alma süreçlerini gerçekten anlayabiliyor muyuz?
Arf'ın o aklı selim ve anlama vurgusu bugünkü şeffaflık ve güvenilirlik arayışımız için de çok değerli.
İşte sana üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Yapay zeka, bir gün Cahit Arf'ın aradığı o derinlikte bir anlama yeteneğine, o aklı selime ulaşabilir mi gerçekten?
Yoksa biz sadece giderek daha ikna edici, daha sofistike taklitlerle mi karşı karşıya kalacağız?
Bu soruyu hala soruyor olmamız bile Arf'ın mirasının ne kadar canlı ve ne kadar önemli olduğunu bir kanıtı aslında.